Merhaba, bugün sizlere simir testi yani rahim ağzı kanser taramasının nasıl alındığından bahsetmek istiyorum. Çünkü poliklinikte en sık karşılaştığım durum şu, hastalara her muayene öncesi simir testinin alınmasını öneriyorum. Fakat hastalarım acı ağrı duyacağını düşünerek bunu istemiyorlar. Bu acı veren, ağrı veren bir muayene değildir. Simir testi alınırken acı ağrı hissedilmez. Şimdi buradan bunu size anlatarak bu korkularımızdan kurtulmaya çalışacağız. Bunun için elimde bir tane rahim yumurtalık maketim var. Bir tane simir çubuğum var. Simir çubuğu gördüğünüz gibi bu uç ile alınıyor simir testi. Ucu gayet yumuşak bir çubuk. Elastik yapılı. Bakın acı veren bir şey değil. Bir de simir çubuğunu attığım şeyim var, solüsyonum. Maketim bakın rahim ve yumurtalık. Bu rahimin ana kısmı. Korpus dediğimiz ana kısım. Burada rahmin iç kısmı, adet olduğumuz bölüm burası. Eğer gebe kalırsak bebeğin yerleştiği bölüm şu iç kısımdır. Burası rahim ağzı, vajina, yumurtalıklar her iki tarafta ve tüplerimiz her iki tarafta duruyor. Biz muayene sırasında vajinayı spekulum denilen özel bir aletle hafif aralıyoruz. Rahim ağzını tamamen gördükten sonra bu simir çubuğu ile, bakın simir çubuğu ile vajinadan girerek rahim ağzına şöyle yaklaştırayım size. Rahim ağzından şöyle 360 derece çevirerek oradan bir sürüntü alıyoruz. Bu sürüntü alınma işlemi size ağrı, acı vermez. Aldıktan sonra bu sürüntüyü bunu çıkarıp alete tamamen çıkarıyoruz. Bu kadar. Simir alınma işlemi bu kadar. Totalde bir dakika bile sürmüyor. Daha sonra bu simir ucunu, aldığımız simir çubuğunun ucunu buradan çıkartarak bakın bu solüsyonun içine atıyoruz ve buraya dökülen, buradan aldığımız hücreler bu solüsyonun içinde ayrışıyor. Bu özel bir teknoloji ile hücreler ayrılıp mikroskop altında inceleniyor. Simir testi bu kadar basit bir testtir. Burada hissedilen acı, ağrı diye tariflenilen şey muayene sırasında vajinanın açılmasına bağlı, bizim özel spekulum dediğimiz alet ile vajinayı açmamıza bağlı hissedilen dolgunluk hissidir. Evet, acı ağrı olmaz fakat hafif dolgunluk, rahatsızlık hissi her kadın bunu hisseder. Eğer vajinamız tamamen kas dokusu yoktur vajinamızda. Alt 1/3'lük kısmında, bu kısmında kas dokusu ile çevrilidir. İdrar pelvik taban kaslarımız, yani alt tarafta idrar tutmanızı, büyük abdestinizi tutmanızı sağlayan kaslar aynı şekilde vajinanın etrafını da çevirirler. Neden? Nasıl ki siz alt tarafı sıkarsanız vajinayı da sıkıp kapatmış olursunuz. Kapattığınız takdirde ben orayı böyle sıkılmış, kapatılmış bir vajina çevresinden ben orayı özel bir aletle açmaya çalışırsam doğal olarak acı hissedersiniz. Ama Biliyorsunuz ki vajina bebeğin çıkmasına bile izin verecek derecede esneyebiliyor. O nedenle kendinizi sıkmaz, hekiminize güvenir, rahat bir muayene geçirirseniz acı hissetmezsiniz. Lütfen acı hissedeceğiniz için simir testinizi yapmaya çekinmeyin. Biliyorsunuz ki erken tanı hayat kurtarır. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.